Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Gene Eray'la güzel videolarımıza devam ediyoruz. Eray'ı da açılış konuşması için alıyoruz. Buyur Eray'cığım. O da kendi ayarlarını yapıyor. Telefonunu falan ayarlıyor. Eray'cığım.
Yani. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm diyor. <laughs> Aleykümselam Eray'cığım. Evet buyur, açılış konuşmanı yap hadi.
Bakalım. On. Namazı mı demiyor? Abicim. Evet başladık.
Evet. Evet buyur başla. Ben hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet sadece arkadaşlar burada diyeyim.
Buraya bakarak söyle.
Ama unutmuyorum burada. Arkadaşlar like gelse. Anneme çay yapsa ama beyaz.
Ne yapayım?
Çay. Hayır git yap.
Onu oturmadan önce şey yapsaydık iyi olurdu ama.
Hadi.
Sadece Eray'ın değil aslında bu Down sendromlu çocuklarımızın yetenekleri, yani yapabilecekleri.
Ha bak bu benim anne.
Evet canım benim Eray'ım. Eray'ım, bu videomuzu ne olarak çekelim sence? Ne istersin?
Bilmiyorum arkadaşlar.
Benim bazı fikirlerim var biliyor musun?
Ne?
Bu videomuzu sen Bursa'ya gittiğinde falan böyle kuaför bir şeyleri yapıyordun, böyle oturuyordu. Mesela dayı oturtturmuştun kuaför koltuğuna. Daha sonra sen ona tıraş
Bıyıkları yapacağım mı?
Evet.
Berber ne yapıyor?
Kulak içindeki kılları da yap.
Ağda yapıyor onlara.
Ağda mı?
Yalnız ağza ağza geldiniz siz böyle, yani her an kötü şeyler olacak sanki böyle. <laughs>
Nerede?
Çocuk resmiyeti sever.
Aa öptü öptü. Taciz var. Ben de taciz.
Allah!
Aa gitti kalıyor. Kalıyor.
Ya dur dur.
Eşhedü en la ilahe.
Ya dur. Ya ben de ben de. Hayır. Hı?
Daha tıraş yarım kaldı.
Neyse benim günüm var, ne yapalım?
Ya dur. Ha.
Oğlum sen de saçı bıraktın. Senin uzmanlık alanın neresi? Ağda mı ne?
Ben de dur sakin.
Sakin de ben korkuyorum ama. <laughs> Taciz varım. Can tehlikesi. Ya ölmesen bile adım çıkacak yani. Ölsem daha iyi yani. <laughs>
Ha.
Eray Dediğimiz gibi taklit ederek yani öğrendiklerini söylemiştik. Babası da Hayır açma.
Hayır istemezsin mi?
Ses geliyor.
Niye?
Erem ses geliyor.
Ay niye?
Şimdi video çektiğimiz için videoya çıkar ses. Güzel olmaz.
He.
Evet.
Benim uyuyor.
Eray'ın babası kuaför olduğu için Eray da ondan görüyor tabii ki kuaförlük mesleğini. Ve gördüklerini de aynen harfiyen yapmaya çalışıyor böyle. O
Arkadaşlar benim videoma bakar mısın?
bakar.
Söyle.
Senin videona bakar. Ha, ne oldu şimdi senin videona bakınca ne oldu?
Bizi boş ama ne boş?
Niye boş?
Ben yok muyum?
Yok musun sen? Neredesin?
Ben buradayım. Ben buradayım ama.
Hı.
Hadi.
Ondan sonra bir daha gitmiştik. Kimin berber yapmıştın orada? Sercan abisini. Onunla da çok güzel kuaför, daha 2 sene önceydi mesela. Onunla da çok güzel kuaför.
Hakkını veriyor.
Berber Bey.
Kameraya bak, bir şey soruyor.
Allah! Kesildi berber.
Ah!
Şah damarı gitti.
Ah!
Eyvah eyvah, ne yaptın benim çocuğuma?
Kanıyor, kanıyor.
Çabuk pamuk yapıştır.
Çabuk kanıyor.
Al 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 pamuk pamuk pamuk.
Çabuk tuz bas, çabuk tuz.
Var.
Ama pamuk nerede bulayım şimdi, onu yapıştır işte.
Sendeki bu psikopatlığın sebebi ne acaba? Oh, tamam geçti.
Üflüyor çocuk.
Ya.
Tamam geçti.
Ay yapma.
Yapma.
Videoyu çekerken elim kaydı Eraycığım.
Senin yüzünden çocuk kesti yüzümü.
Allah! Göz gitti.
Ay, kameraman da hep böyle kaydırıyor,
Eyvah, kanıyor, gene kanıyor.
Eray, Eray,
kestiriyor ya.
Öp öp öp.
böyle yaptıktan sonra böyle yaptırsana sen. Sabunla.
Allah'tan yanımda asit vardı da al sür anneciğim.
<laughs>
Sen gelecek.
Ha.
Evet.
Sıra sana gelecekmiş.
Yok yok.
Param yok benim.
Onun işi varmış. Onun işi varmış, biz gideceğiz onunla. Hadi bitir, hadi bitir.
Yarın akşam gelir yaptırırım sana, oldu mu?
Olmaz.
Randevu veriyoruz ya işte. Bir gün sonra randevu veriyoruz.
Hayır olmaz.
Lafa tutma lütfen, bitirsin tıraşını. Değil mi Eray? Bitse de gitsek artık yani.
Niye?
Çok uzun sürdü.
Çocuk çok dikkatli yapıyor ama.
Babayı boz.
Yapıyor da dudak dudağıyız şu anda.
En sonda babasını kuaför koltuğuna oturtturup aynalarını.
Yani dediğim gibi yani eli de yatkın yani maşallah o konuda kuaför. Arada buraya da bakayım ha, ne dersin Eraycığım?
Bak.
Sana saçlarını tara dedim. Şimdi bak bu nasıl kuaför? Ben dedim ki Eray'ım saçlarını bir tara da öyle çık dedim videoya dedim. Yok dedi, ben istemiyorum dedi. Tarasaydın güzel olmaz mıydı Eraycığım?
Ben sevmiyorum kardeşim.
Sevmiyor musun?
Sevmiyorum kardeşim.
Ama neden? Çok yakışıklı oluyorsun. Hı?
Yok olmaz.
Neden olmaz?
Olmaz.
Peki.
Anne kıf cesaret miyiz? Kıf.
Birbirimizin kılıfları uymaz birbirimize.
Oya ya.
Ha?
Kıf oya.
Olur mu?
Oya.
Neden? Emin misin?
Emi çekeyim. Amına.
Oo.
Hadi çekeyim.
Takmaya çalış. Ama ben şimdi şu an kılıf takamam çünkü şey oluyor.
Ne? Aa vallahi annem oldu ha.
Hiç işte olmadı Eraycığım. Bu arada Eray mesela dizi izlediğinde polis arka sokakları izliyor mesela. Oradaki polisleri olmaya çalışıyor. Başka bir dizi izliyor.
Ah.
Fırıncılık
Aa bak. Aa bak.
yapan, pastanecilik yapan, orada Babacandar'ı izliyordu mesela.
Şuraya ne sama? Oo.
Orada işte hamur işleri falan o tür şeyleri yapmayı hevesleniyor. Hemen o işlerle ilgili mutfağa giriyor. Yani ne görüyorsa hemen onu yapmaya çalışıyor. Ben o olacağım, ben o olacağım diyor. Değil mi Eraycığım?
Ne?
Ne görüyorsan onu yapmaya çalışıyorsun. Yani o mesleği olmaya çalışıyorsun. Değil mi Eraycığım?
Yani bu ne kafa?
Yani böyle ama kuaförlük
Ben kafa cesetim ya.
eline de yatkın. İleride mesela ben
Anne ben kafa cesetim ben.
lise... Efendim oğlum.
Ben bunu kafa cesetim.
Neden değiştiriyorsun ya? Çok güzel kılıfın var senin.
Ya ben onu sevmiyorum ya.
Aa.
Ha.
Peki değiştirelim oğlum. Yarın değiştirelim. Ne dersin?
Arkadaşlar ben de bunu seçeceğim. Ne alacağım? Açıldı bayağı.
Buraya konuşsana.
Ben orada konuşuyorum.
Peki nasıl kılıf alacaksın?
Atatürk.
Atatürk. Sen Atatürk'ü seviyor musun?
Evet. Kırmızı mı mavi mi? Olması mı?
Evet. Peki Atatürk ne yaptı bize?
Korucu.
Kurtardı. Neyden kurtardı?
Korumak.
Korudu. Neyden korudu?
Atatürk'te.
Atatürk bizi neyden korudu?
Ya hangisiydi?
Şeyden olabilir mi? Düşmanlardan.
Evet.
Evet. Atatürk bizi düşmanlardan korudu. Biz onu sevgiyle, minnetle anıyoruz, değil mi?
Ha.
Seviyoruz, değil mi?
Yani.
Evet, bu konuyu da hep söylemek istiyorum. Eray ilkokulda, tamam oğlum, bir saniye bir şey anlatıyorum.
Sen öylesin hani ya.
Eray ilkokulda öğretmenimiz ona tiyatro oynatmıştı ve tiyatro konusunda da Çanakkale Geçilmez oyunu oynatmıştı.
Ben yapayım.
Ve o oyunda Eray'a da ufak bir rol vermişti. Ve Eray o günden beri işte bazı şeyleri daha iyi anlıyor. Mesela
Arkadaşlar masaya var, orası var.
Atatürk bizi korudu diyor, düşmandan korudu diyor. Biz savaştık diyor, askerler falan. O şeyleri çok daha güzel anladı Eray.
Masaya gitmeyeceğim.
Dediğim gibi bazı şeyleri söylemekten ziyade
Masaya gitmeyeceğim.
göstermek daha öğretici.
Masaya gitmeyeceğim. Öleceğim ya.
Anneciğim, orada evet videoyu anlatacağım size. Evet, gördüğünüz gibi videoda orada bir ölüm sahnesi vardı. Yani Çanakkale geçilmezi anlattıkları için orada ölüm oluyordu. Eray da şimdi diyor ki ben askere gitmeyeceğim, öleceğim yoksa orada diyor.
Yani.
Tabii ki öyle bir şey istemeyiz Eraycığım. Allah korusun. Allah korusun. Hiç kimse ölmesin. Sen böyle şeyleri kafana takma şimdi. Konu o değil.
Acaba diyorsa, acaba diyorsa harika. Ha.
Yani şimdi biz mesleklerden bahsettik. Nerelere geldi? Ha işte o yüzden bazen asker de olacağım diyor. Yani gördüklerini şey yapmaya çalışıyor. Yani yaşamaya çalışıyor. Yani yapabileceğini zannediyor. Böyle arkadaşlar.
Ay ben kam koyacağım ya.
Ha?
Kam.
Kamp mı kuracağım?
Ha.
Dışarıda mı? Zaten çocuklar var. İstersen çıkabilirsin. Ha?
Çıkayım. Ama ya sepet ya sepet.
Sepet mi? Ne yapacaksın sepeti?
Ha. Çabuk koyacağım.
Telefonu da mı götüreceksin dışarı?
Evet.
Neden?
Eve bir seyirci geleceğim.
Bisiklet mi alacaksın?
Ha.
Ha. Bisiklet mi süreceksin şimdi?
Evet.
O zaman bence dışarı çıkarken telefonunu alma Eraycığım. Zaten hattı yok. Düşer, kırılır, çalınır. O yüzden telefonunu evde bırak. Tamam mı Tontonum?
Evet yapacağım.
Kılıfı niye alıyorsun?
Şaka yaptım. <laughs> Buyurun.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben şimdi kapatıyorum. Sen de benim söylediklerimi söylersin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben diyorum seni.
Eray'ıma ve kanalımıza desteklerini bekliyoruz. Evet buyur sen de yap. Konuşmanı.
Arkadaşlar like gelse. Aktörse basın.
Like gelsin. Hemen like gelsin.
Aktörse basın. Haber basın.
Like tuşuna basın. Al.
Olur çekim gelse, serbest çekim gelse. Eğer serbest çekim, o da burada çekim, serbest. Oynayacağız. Öyle.
Hı hı, evet oğlum.
Like gelse, akıpta, borsas. Kömür kömür. Oluyor, kapatıyor.
O videoyu bana at bence sen.
Oldu, hayır ya. Hayır ama anne. Nasıl bizim anne anne.
Abidi bidi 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 yapma bana.
Anne ya. Bu benim kitabım.
Hoşça kalın diyelim hadi.
Ben yaptım.
Hoşça kalın. Tospişim benim.